Merhaba değerli dinleyenlerim. Bugün 21 Ekim 1922, uzun bir aradan sonra yine bir bilgilendirme yayınıyla birlikteyiz. Bugün sizlere renkli göz uğruna kör olma riskiyle karşı karşıya kalmayın isimli bir sunu sunacağım. Günümüzde güncel olarak renkli lensler dışında lazerle göz renginin değiştirilmesi işlemi kozmetik amaçlı uygulayan pek çok merkez bulunduğunu ve bu işlemlerin körlüğe kadar giden birçok soruna yol açabileceğini sizleri uyarmak istiyorum. Özellikle renkli kontak lens kullanımı dışında iki yöntemle de göz renginin değişiminin mümkün olduğunu ifade etmek isterim. Bunlardan birinci iris implant cerrahisidir. Göz rengini veren göz içinde iris denen bir tabaka vardır. Travma sonrası ya da doğuştan irisin tamamen ya da kısmi olmadığı durumlarda uygulanır. Bu cerrahi sırasında gözün ön kamera adı verilen alanına, irisin önüne kişinin göz rengiyle uyumlu olacak şekilde silikon yapıda yapay iris yerleştirilir. İkincisi ise lazerle göz renginin değiştirilmesidir. Bu ise tartışmalı bir uygulamadır. Düşük enerjili lazer kullanarak irisin stroma denilen tabakasındaki göz rengini veren pigment hücrelerinin dökülmesi sağlanır. Bu sayede koyu renk azalır ve gözün rengi değişir. Bu işlem ile göz renginin ne olacağı da tam olarak kestirilemez. Bu işlem FDA onaylı değil arkadaşlar. Kozmetik amaçlı göz renginin değiştirilmesi işlemi bilimsel açıdan onaylanmadığını belirtmek isterim. İris lazeri ile göz rengi değiştirmede kullanılan cihazlar Avrupa CE ve Amerika FDA onaylı değil. İnsan üzerinde testleri henüz tamamlanmamıştır. Sağlık Bakanlığı ve Türk Oftalmoloji Derneği bu işlemleri onaylamamaktadır. Bahsi geçen işlemi kozmetik amaçla yapan merkezlerin olduğunu ancak bu işlemlerin Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı olmadığını Bilmenizi istiyorum. Ayrıca bu işlemlerin çok ciddi komplikasyonları vardır. Bunlar körlüğe kadar giden kalıcı görme azlığı, göz tansiyonu, katarak, kornea hasarı ve gözde ağrı, bulanık görmeye neden olan göz içi iltihabı, üveittir. Kozmetik amaçlı göz renginin değiştirilmesi işlemi çok ciddi geri dönüşümsüz komplikasyonları olan Sağlık Bakanlığı ve Türk Oftalmoloji Derneği tarafından kesinlikle kabul edilmeyen uygulamalardır. Kesinlikle bu kabul edilemez. Gören bir kişinin yine kozmetik amaçla irisin içine boya transfer edilmesi yöntemiyle göz renginin değiştirilmesi işlemi kabul edilemez olduğuna vurgu yapmak istiyorum. Gözü tamamen görmeyen bir kişide gözün ön tabakasının beyazlığı bu gibi durumlarda kozmetik amaçlı korneaya tatuaj yapılabilir. Bu işlemde gözün ön tabakası kornea için özel boya verilerek diğer göz rengine benzetilebilir. Bu kendi kliniğimizde protez uygulanabilecek gözü tamamen görmeyen bir hastaya kozmetik amaçlı yaptığımız uygulama içerisindedir. Evet, kısa ve öz sizleri bilgilendirmek istedim. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Yeni video yayınlarımla buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.